Parantezin içinde üç olduğunda sonuç on iki oluyormuş. üç olması için x yerine beş yazmak gerekir. Burada da yazarsak on artı k değeri eşittir on iki olur. Buradan k iki bulunur. Yerine yazarsak fx eksi iki eşittir iki x artı buradaki değeri yazabiliriz, ikidir. F bir nedir dediğinde bu sefer parantez içinin bir olması gerekiyor. X'e üç yazmalıyız. Burada da yazarsak iki kere üç altı, iki daha sekiz olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Bu fonksiyonda x'in parantezin içindeki x bağımsız değişkendir. Bunun olmaması gerekiyor. Yani x'ten bağımsız olacak. Öyleyse x olmaması için katsayısının burada sıfır olması gerekir. Yani a değeri burada üçtür. üçü buraya yazarsak yedi artı üçten on olur. Sabit fonksiyonumuz fx eşittir ondur. Ne yazarsak yazalım aynısı çıkacağı için fa değeri ondur. A da zaten üçtür. Toplam on üç olur. Doğru cevap B'dir. Parantez içinin bir olması için dokuz üssü x'i bire eşitlersek x'in sıfır olması gerekir. dokuzun sıfırıncı kuvveti birdir. X gördüğüm yere sıfır yazarsam üç üssü sıfırdan bir gelir. beş üssü iki olur burası. yirmi beştir. Eksi diyoruz. Yine sıfır yazdığımız için bir şey değişmeyecek. yirmi beş artı birden yirmi altı olur. Doğru cevap A'dır. X yerine bir yazarsak otomatikman soldaki fonksiyon f üç, sağdaki de f sıfıra dönüşür. Zaten bu da istenendir. Demek ki sağ taraftaki ifadede de x yerine bir yazmak gerekiyormuş. birin karesi birdir. bir daha iki yapar. Doğru cevap B'dir. Kesrin payını ve paydasını düzenleyelim. iki x eksi a ve eksi üç x artı dokuz olur. Kesirli bir ifade, bir fonksiyon, sabit fonksiyonsa ilgili ifadelerin, terimlerin katsayıları oranı aynı olmalıdır. Buna göre iki bölü eksi üç eşittir eksi a bölü artı dokuz olur. İçler dışlar çarpımından üç a eşittir on sekiz ve a değeri altı olarak bulunur. Yerine yazarsak şimdi iki x eksi altı ve eksi üç x artı dokuz olur. Üsttekini iki parantezine alalım. X eksi üç oldu. Alttakini eksi üç parantezine alalım. Yine x eksi üç çıktı. Bunlar sadeleşince sabit fonksiyonun iki bölü eksi üç ya da eksi iki bölü üçe eşit olduğunu görüyoruz. Doğru cevap E'dir. Ne yazarsak yazalım aynısı çıkacaktır. G birin fonksiyon olduğuna göre parantezin içindeki dışına çıkar. Yani G A artı dört A artı dörttür. Eşittir beş artı A diyoruz. Burada da f sabit fonksiyon olduğuna göre bunun sonucuna x diyelim. Öyleyse x artı a artı dört beş artı a yaptığına göre a'lar gider. dört de diğer tarafa gidince x eşittir bir olur. F fonksiyonu hep bire eşittir. iki b eksi üç de yazsak, bir eksi b de yazsak bu değişmeyeceği için doğru cevap A'dır.
X yerine burada x eksi dört yazarsak parantez içi x eksi bire dönüşür. Diğer tarafta yazarak sonuca gidebiliriz. Bu x eksi dördü pratik olarak şöyle bulabiliriz. Öncelikle bize verilen ifadede parantez içini yazıyoruz. X artı üç eşittir. Sonra da dönüştüreceğimizi yazıyoruz. X eksi bir. Burada önemli olan denklemi çözmek değil, sadece soldakini yalnız bırakmak. Önce verileni yazdık, sonra isteneni. Bunu diğer tarafa atarsak x yalnız kalır. Diğer tarafta x eksi dört gibi olur. Yani x gördüğüm yere x eksi dört yazmam gerektiğini bu şekilde anlarım. Yazdığım zaman iki çarpı x eksi dört eksi altı, parantezi açtığımızda iki x eksi sekiz eksi altıdan eksi on dört olur. Doğru cevap D seçeneğidir. Doğrusal fonksiyonu ax artı b şeklinde kabul edebiliriz. Bu da y olsun, yani fx. X'e altı yazdığım zaman y eksi üç çıkıyormuş. Yazarız buraya. altı a artı b eşittir eksi üç. X'e sıfır yazdığımız zaman da y'si eksi on beş çıkıyormuş. sıfır yazdığım zaman zaten burası sıfırlanır. Artı b dediğimizde eşittir eksi on beş olur. Şimdi b'nin değeri eksi on beş ise a'yı buradan bulabiliriz. Eksi on beş diğer tarafa artı geçer. Artı on beş eksi üç on iki yapar. altı a eşittir on ikiden a eşittir iki çıktı. Yani bizim fonksiyonumuz iki x eksi on beştir. F x artı iki nedir dediğimiz zaman x yerine x artı iki yazarız. Burada yazdığımız zaman iki çarpı x artı iki eksi on beş olur. Parantezi açtığımızda iki x artı dört eksi on beşten eksi on bir bulunur. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir.